Herkese selamlar, hürmetler sunuyor. <clears throat> Oturumun hep son konuşmacısı olmak sıkıntılıdır. Ama benim için bir avantaj olacak gibi. 11'e kadar inşallah sunumu tamamlarız. Tamam. Şimdi başlıktan yola çıkarak şerh ve haşiye yazıcılığı ile ilgili genel bir değerlendirme yapmak gerekiyor. Osmanlı dönemindeki bu şerh ve haşiye telifi ile ilgili. Şimdi Osmanlı dönemi ilim geleneğini anlamak için mutlaka şerh ve haşiyeler üzerinden ciddi çalışmaların üretilmesi gerekiyor. Çünkü yapılan son dönem araştırmalara göre özellikle şerh ve haşiyelerde genelde bir telif gibi değerlendirilmeye başlandı. Ben de açıkçası bu görüşe katıldığımı ifade etmeliyim. Özellikle ana metne, yani kurucu metne yaptıkları katkılar, tasihler, tenkitler bağlamında şerh ve haşiyelerin telif niteliğinde eserler olduğunu düşünüyorum. En azından incelediğim eserler kadarıyla. Osmanlı döneminde fıkıh, kelam ve işte tefsir gibi alanlardaki gibi yoğun bir şerh ve haşiye yazıcılığı yok belki hadis alanında ama özellikle 18. ve 19. yüzyılda ciddi bir telif geleneği var. Usul açısından önceki dönemlerdeki şerhleri zaten biliyoruz. Dolayısıyla ortaya çıkan, çıkmayan, henüz yazma halinde olan, matbu olan eserler üzerinden, şerh ve haşiyeler üzerinden hadis alanı özelinde ciddi okumalar yapmak gerekiyor. Aslında şerh ve haşiye yazıcılığı Memlükler dönemine bakıldığında da öğrencinin rüştünü ispat ettiği akademik bir tez mesabesinde. Özellikle muhitlerin, derse girecek muhitlerin, ders dönemi tamamlayacak muhitlerin haşiye ve talika türü ürünler ortaya koyarak bir nevi rüştlerini ispat ettiklerini biliyoruz Memlük döneminde. Osmanlılar döneminde belki böyle sistematik bir şey yok. Yani muhitten ya da işte müderrisin yardımcısından böyle bir faaliyet bekleniyor mu? Ben böyle bilgiye ulaşamadım ama en azından ilim talibinin rüştünü ispat anlamında şerh ve haşiye, bunun yanına talikayı da katalım, yazıcılığı önemli bir faaliyet olarak görülmekte. Özellikle Osmanlı döneminde bu şerh, haşiye ve talika yazanların tedris faaliyetiyle ilgilenmeleri, çoğunun müderris olması da dikkat çekici. Ciddi bir eğitim faaliyeti içinde bulunan birisi, bu ister müderris olsun, ister ilim talibi olsun, bu tür bir telif ortaya koyarak bir nevi ilimde geldiği seviyeyi ortaya koymakta. Dolayısıyla şerh ve haşiyeler üzerinden hadis alanında Osmanlı döneminde yapılan, Osmanlı dönemine dönük yapılan çalışmaların sayısının artmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Bunu söylerken tabii halihazırda da az olduğunu ifade ediyoruz dolayısıyla. Şimdi asıl konuya gelecek olursak, benim 18. ve 19. yüzyıla odaklanan bir çalışma. Şimdi Osmanlı dönemi hadis usulünde Özellikle 16 ve 20. yüzyıl arasında önemli eserler var. Bunlar arasında İbn Kemal'in, Birgivi'nin, Balıkesiri'nin, işte Bandırmavi'nin, Ukudut Düreri, İbrahim Er-Rumi, Ali Haydar ve son olarak Seydi Şehri'nin usulleri sayılabilir 16 ve 20. yüzyıl aralığında. Ama şöyle bir şey var. Bu eserler arasında özellikle İbn Hacer'in Nuhbetül Fikeri ve Nüzhetün Nazar'ı, aynı zamanda İmam Birgivi'nin işte usulü hadisi ana metinler, kurucu metinler olarak karşımıza çıkmakta. Ana metin, kurucu metin ne? Şerh, haşiye ve talika yazıcılığında daha çok merkeze konulan, üzerine bu tür telifler yapılan eserler olarak değerlendiriliyor. İbn Hacer'in Nuhbe ve Nüzhesi üzerine özellikle dediğim gibi 18 ve 19. yüzyılda ciddi bir haşiye ve talika yazıcılığı var. Henüz yazma halinde olan, henüz keşfedilmeyen birçok eser olduğunu biliyorum bu döneme ait. İmam Birgivi de bu ana eserlerden, kurucu metinlerden bir tanesi. Onun üzerine yapılan çalışmalardan zaten biraz sonra bahsedeceğiz, onlara değineceğiz. Şimdi 18. ve 19. yüzyıla geldiğimizde şerh, haşiye ve talika, talikayı kullanmayayım, çok uzatıyor meseleyi. Haşiye ve talika türleri zaten iç içe girmiş türler. Şerh ve haşiye yazıcılığında en azından benim merkeze aldığım ve daha önemli gördüğüm ve daha bilindik eserleri tercih ettik ki bunlardan birkaçı bilinen, birkaçı pek bilinmediğini düşündüğüm eserler. Davud Karsi'nin Birgivi Şerhi bilinen bir eser. Mehmet Trabzoni'nin eseri pek bilinen bir eser değil. Nüzhetün Nazar haşiyesi ama 2019 yılı içerisinde bir tez muhtevası içerisinde tahkik edildi ve tercüme edildi. Bu beni sevindiren bir gelişme oldu açıkçası. İskilibi'nin Nuhbetül Fiker haşiyesi yakın dönemde makale olarak çalışıldı. Bu da pek bilindik bir eser değildi. Taha hocama burada teşekkürlerimizi sunalım. Onun çalışması var. Mustafa Şevket'in Davud-u Karsi haşiyesi bilindik bir eser. Yusuf Şükrü El-Harputi'nin Davud-u Karsi haşiyesi yine bilinen bir eser. Yemliyazade'ninki de pek bilinen bir eser değil. Nuhbetül Fiker talikası var. Kendi Nuhbe nazmı üzerine, manzumesi üzerine yazdığı bir talika bu. Dünden beri de bahsediliyor. Burada not olarak ben de düştüm. 18. ve 19. yüzyılda dün sanırım Kadir Ayaz Hoca bu ifadeyi kullanmıştı. Arap ulemanın Anadolu'ya gelmesi, icazetlerin Anadolu'ya aksetmesinden dolayı 18 ve 19. yüzyıllarda ciddi bir hareketlenme var. Bu hareketlenme hadis usulü alanına, şerh haşiye yazıcılığına da yansımış görünüyor. Çünkü başta da belirttiğim gibi şerh ve haşiye türü çalışmaların çoğu 18 ve 19. yüzyılda karşımıza çıkıyor Osmanlı döneminde. Şimdi bu eserlerin kaynakları özelinde araştırmayı yaptığımızı söylemiştik. Bu eserlerin kaynaklarına baktığımızda Davud-u Karsi ve Şerh-i Usulül Hadis'inde diğer eserlerde de bu karşımıza çıkacak. Bunu baştan söylemekte fayda var. Bazı eserler ana kaynakları oluşturuyor. Ortak kaynaklar var. Bunlar zaten hadis usulünün bilindik kaynakları. Osmanlı uleması da bu temel ana kaynaklar, merkez kaynaklardan son derece istifade etmiştir. Dün Zekeriya Hocam söylemişti, Nevevi'yi atlamamıştır Osmanlı uleması diye. Nevevi en önemli kaynaklardan bir tanesi. Nevevi'nin Takribi, İbn Hacer'in Nuhbe ve Nüzhesi ki zaten Nuhbe ve Nüzhe biraz önce bahsettiğim gibi ana metinlerden, kurucu metinlerden Osmanlı döneminde. Zaten resmi kayıtlarda olduğu ifade edilmiyor medrese müfredatlarında ama gayri resmi kayıtlarda medrese geleneğinde de Nuhbe ve Nüzhe'nin okutulduğu, onun şerhlerinin okutulduğu bilgisini biliyoruz. Suyuti'nin Tedribi ve Ali El-Kari'nin Nüzhe Şerhi ana kaynaklar. Erken dönem kaynaklara da atıflar karşımıza çıkıyor. Hakim Neysaburi ve Hatip el-Bağdadi bunlardan bazıları. İbn-i Salah, Tıbi, Sehavi, Zekeriya el-Ensari gibi isimlere de atıflar yapılıyor. Fakat bu ana kaynaklar dışında yapılan atıflar, yani buraya hani ana kaynak olarak yazmadığım kaynaklara yapılan atıflar 1-2'yi geçmiyor. Onu belirtmekte fayda var. Ya bir görüşü ya iki görüşü zikrediliyor. Benim önemli gördüğüm bir konu, özellikle Davud-u Karsi'nin ve ona haşiye yazan Mustafa Şevket, Yusuf el-Harputi gibi isimlerin Tarikatül Muhammediye'ye atıflar yapmaları ve onun şerhlerine atıflar yapmaları. Mesela adalet ve bidat konularında Davud-u Karsi direkt Tarikatül Muhammediye'ye atıfta bulunuyor. Halbuki birçok hadis usulü eserinden bunun bilgisine ulaşabilirdi. Hadis usulü eserinden, yukarıda saydığım ana kaynaklardan birinden bu bilgiye ulaşabilecek olmasına rağmen Birgivi'nin eserine dikkat çekiyor, ona atıf yapıyor. Bu Birgivi'nin tarikasının otoritesinden mi kaynaklanıyor yoksa üzerine işte çalışma yaptığı müellife vefa mı diye düşünürsünüz. Bana göre ikisi de etkili. Tarikanın bir otoritesi var dönemi itibariyle ve aynı zamanda müellife bir vefa olarak da değerlendirilebilir. Eserde ciddi bir kaynak zenginliği var. Fıkıh, fıkıh usulü, tefsir gibi birçok kaynak, farklı kaynaklara başvuru yapılıyor. Ben teker teker burada ismini zikretmeyeceğim. Ama birçok kaynağa atıf yapıldığını, Osmanlı dönemi ulemasından veya olmayan birçok isme atıf yapıldığını bilmenizde fayda var. Lügatler son derece sık başvurulan kaynaklar arasında. Davud-u Karsi'nin bence önemli, öne çıkan özelliklerinden birisi naklettiği farklı bilgi ve kanaatleri tenkit etmesi ve aralarında analiz yapması ve okuyucu muhatabı belki bir görüşe doğru itmesi. Buradan şunu çıkarabiliyoruz, yani eserde, şerhte nakledilen her görüş Davud-u Karsi tarafından makbul, kabul edilen görüşler değil. Bunlar arasında dediğim gibi zaman zaman kritik yapıyor ve bir okuyucu birisine doğru yönlendiriyor. Mesela burada da belirttik, İbnül Cevzi'nin tahsihteki yöntemini eleştiriyor, onun görüşünü naklederek.
Meşhur modern hadis tenkidinde dile getirilen akla, tarihi gerçeklere aykırılığı dile getiriyor İbnül Cevzi. Davud-u Karsi diyor ki hayır, böyle bir şey mümkün değil. Bu yöntemi benimsemediğini belirtiyor. Belki Mustafa Şevket'te söylememiz lazım ama burada dile getirmekte fayda var. Davud-u Karsi'nin kaynaklarındaki nakil hataları Mustafa Şevket tarafından tasfiye ediliyor. Belki de haşiye yazıcılığının önemini gösteren durumlardan bir tanesi bu. Yani muhaşi eserdeki hataları tasfiye ediyor. Bu çok önemli bir özellik haşiyeler için. Bazen de direkt Davud-u Karsi'nin kullandığı kaynakları tenkit ediyor Mustafa Şevket. Bu da açıkçası dediğim gibi üzerine belki vurgu yapmakta fayda var. Haşiyelerin önemli özelliklerinden bir tanesi. Mustafa Şevket'in Şerh Usulül Hadis haşiyesine baktığımızda atıf kullanımı, referans gösterme sık değil. Gene temel kaynaklar Nevevi, İbn Hacer ve sık olmamakla birlikte Ali el-Kari. Gene biraz önce söylediğim gibi Davud-u Karsi tarikaya atıfta bulunuyor. Bunun benzer örneklerini Mustafa Şevket'te de Yusuf el-Harputi'de de görmek mümkün. Bazı spesifik konularda öne çıkan hadis usulü, hadis kaynakları dışında bazı eserlere atıfta bulunuluyor. Mesela Mehmet Emin Şirvani ki onun bu El Fevaidül Hakaniyesi sanırım yakın zamanlarda yazma eserlerden çıktı. İlim geleneğine, ilimler tasnifine ait önemli bir eser olduğunu biliyorum. Ona zayıf hadisle amel ve ilmi furul hadisin tanımında ona atıfta bulunuyor. Dediğim gibi gene bir hadis usulü kaynağından bulunabilecekken bu bilgi Fevaidül Hakaniye gibi hadis açısından, hadis ilmi açısından tarihi sayılabilecek bir kaynağa atıfta bulunuyor. Muhtemelen gene eserin otoritesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Hatip el-Bağdadi, İbnül Kayserani, İbn-i Salah Nevevi, Burhanettin Bikai, Suyuti gibi görüşüne az da olsa başvurulan isimler var. Cevheri ve İbnül Esir'in lügatleri kaynaklar arasında. Davud-u Karsi'nin bu gene hakikaten haşiyenin ana metne, kurucu metne ya da şerhe kattığı özelliklerden, ona sağladığı katkılardan bir tanesi. Şimdi Davud-u Karsi, Gıyle, Yugalu gibi bazı kiplerle görüşler naklediyor. Burada Mustafa Şevket ve Yusuf el-Harputi gibi isimler devreye giriyor. Mesela diyor ki Gıyle hüve İbn Abdilber. Yani Abdülber'e ait bir görüştür bu şeklinde Davud-u Karsi'nin bir nevi kaynaklarını açma gereği duyuyorlar. Bu da okuyucu açısından hakikaten pratik fayda açısından önemli bir özellik. Bazı kaynaklar eleştiri amaçlı kullanılıyor. Mesela Davud-u Karsi İlmi Furu'ul Hadis'in tanımını yaparken orada şu an kime atıfta bulunuyor hatırlamıyorum ama dünya ve ahiret saadetini sağlamaktır bu ilmin amacı şeklinde bir tanım yapıyor.
Fakat Mustafa Şevket diyor ki hayır, yani bu ilmin amacı dünya ve ahiret saadetini sağlamak falan değil. Orada da Zekeriya el-Ensari'ye atıfla diyor ki, onun El-Lü'lü'ün Nazim adlı eserine atıfla diyor ki, hayır, bu ilmin amacı rivayette düşülmesi muhtemel hataların önüne geçmektir şeklinde bir açıklama yapıyor. Gene dediğim gibi bir referans göstererek. Yusuf el-Harputi ve Şerh Usul Hadis haşiyesine baktığımızda burada da hakikaten kaynak zenginliği var. Davud-u Karsi'de olduğu gibi hakikaten Yusuf el-Harputi'nin haşiyesi bence şu an tahkikli ve güzel bir baskısı olduğunu bilmiyorum. Mesela benim yararlandığım kaynak çok hani alelade yapılmış bir çalışma. Önemli bir tahkik çalışması yapılabilir, üzerine dolu dolu bir eser diyebilirim. Haşiyede temel kaynak gene Suyuti'nin Tedribi ve Ali el-Kari'nin Nüshe Şerhi oluyor. Bunlar hakikaten haşiyenin muhtevasını belirliyor. Çünkü yapılan birçok atıf Suyuti'ye ya da Ali el-Kari'ye. Erken dönem isimlere atıflar var. Gene temel kaynaklar dışında atıflar var. Seyyid Şerif Cürcani'nin tarifatından alıyor mesela adalet kavramına dair açıklamalar, isim, künye ve lakap kelimelerin anlamlarına dair. Niye yaptı? Muhtemelen o bilginin belki tarifatta daha iyi verildiğini düşünüyordu ya da gene eserin otoritesinden kaynaklanan bir tercih diyebiliriz. Burada önemli bir durum, adalet ve bidat tartışmalarında bu sefer Birgivi'nin tarikasına değil, onun şerhi olan Ebu Said Hadimi'nin çalışmasına atıf yapıyor gene. Gene Birgivi merkeze alınıyor yani bazı konularda, bazı spesifik konularda. Kaynak çeşitliliği hakikaten Yusuf el-Harputi'de çok fazla. Orada birçok isim var görüyorsunuz. Hepsini saymayacağım. Lugatler var. Lugatlere sıklıkla başvuruluyor. Gene ilginç bir şekilde Envar-ı Tenzil ve Molla Fenari'nin Fatiha tefsirinden lugavi açıklamalara yer veriliyor. Hocam 5 dakika kaldı demeyin. <laughs> Fıkhi kaynaklar var. Davud-u Karsi'nin atıfları gene netleştiriliyor Yusuf el-Harputi tarafından. Gene atıfları tasih ediliyor. Gene Davud-u Karsi'yi eleştirirken de kaynaklara başvuruluyor. İskilibi ve Nuhbe Haşiyesi'nin temel kaynağı Ali el-Kari. Zaten çok hacimli bir eser değil İskilibi'nin bu eseri. Çoğu zaman Ali el-Kari'ye müracaatı dile getirdiği falan konuda işte eğer ilim talibi bilgi elde etmek istiyorsa Ali el-Kari'ye müracaat eylesin gibi ifadeler kullanıyor. Eğer bir konuda telif bir kitap varsa ona okuyucuyu yönlendiriyor. Direkt görüşe atıfta bulunmadan falancanın işte atıyorum Darekutni'nin kitabına bakabilirsiniz şeklinde bilgilendirme yapıyor. Kaynak kullanımında tenkitler etkili oluyor. Mesela işte Mutezile'den Ebu Ali el-Cubbai'nin sahihliğin şartına dair tespitini kabul etmiyor. Burada kaynak olarak İbn Hacer'i kullanıyor. İbn Hacer diyor ki leyse şartan lis sahih gibi bir ibare kullanıyor. Bu görüşe atıfta bulunuyor. Yemlihazade dediğim gibi pek meşhur bir eser değil. Hakikaten ilim dünyasına sunulması gereken bir eser olduğunu düşünüyorum. Talika'nın ana kaynağı Ali El-Kari, birkaç yerde farklı isimlere atıflar var. İlginçtir gene meşhur hadisin tanımı ve kavram çerçevesiyle ilgili Teftazani'nin Telvi isimli eserine atıf söz konusu. Gene ana bir kaynak değil ama dönem uleması bu tip sürprizlere açıkçası yer veriyor eserlerinde. Çalışmada, bu diğer çalışmalarda da vardı aslında, onu da belirtmek lazım. Birçok meçhul görüş nakilleri var. İndel muhaddisin, Ahmetül muhaddisin, İnder Babit Tahkik, İndel Cumhur gibi kalıplarla görüşler naklediliyor. Bunların bazıları açıklanıyor, haşiye yazılmışsa eğer, eserin üzerine farklı bir çalışma yapılmışsa, ama çoğunda bu ifadeler meçhul kalıyor. Mehmet Trabzoni dediğim gibi yeni tahkik ve tercüme edilmiş bir eser. İlim dünyasına yeni bir soluk getireceğini düşünüyorum eğer kitap olarak basılırsa. Öne çıkan bir eser yok haşiyede kaynak açısından. İbn-i Salah ve İbn Hacer nispeten daha fazla atıf yapılan isimler. Farklı görüşler dile getiriliyor. Bu görüşler arasında bir tercih yapmıyor Mehmet Trabzoni çoğu zaman ama bu farklı görüşleri zikrediyor. Mesela Mürsel hadisin hüccet değeri konusunda Şafii'nin karşısında Hanefi ulemanın ve Maliki ulemanın görüşlerine yer veriyor. Gene görüşleri zikredilen isimler var. Nüshe metninde meçhul kalan bazı atıfları şerh etmesi, bunları dile getirmesi de gene önemli bir özellik. Sonuçlara geldim hocam. Hemen bitiriyorum. 18. ve 19. yüzyılda başta da dikkat çektik. Bu yüzyıllar hadis usulü, şerh ve haşiye yazıcılığı açısından önemli yüzyıllar. Bazı çalışmalara yoğunlaşma söz konusu ki bunlar Nevevi, İbn Hacer, Suyuti ve Ali El-Kari ki bunlar hadis usulünün zirve isimleri, ana kaynakları zaten. Osmanlı uleması da bu ana kaynaklardan besleniyor. Osmanlı'nın hadis usulü algısının da bu isimlere müsnedit şekillendiğini söylemek, rahatlıkla söylemek mümkün. Ortak bazı kaynaklar var. Yani burada saydığım 6 eserin ortak kaynakları var. Bunlar İbn Hacer ve Ali El-Kari. Bütün kaynaklarda bunlara atıflar söz konusu. Hadis usulünün ana kaynakları dışındaki kaynaklara atıflar sunumun içerisinde de bahsettim. Dikkat çekici. İşte Davud-u Karsi'nin Tarika'ya, Yusuf Harputi'nin Tarika şerhine başvurmaları bence günümüz referans kuralları açısından da önemli. Yani bir metin yazıyorsunuz, bir çalışma yapıyorsunuz. Çalışma yaptığınız müellifin o görüşüne, o konudaki görüşüne ait bir bilgi var bir eserinde. Direkt o kaynağa gitmek bugün de bizim dikkat etmemiz gereken bir konu. O dönemde Osmanlı uleması da gene bir parantez koymak lazım. Eserin otoritesi de etkili olmuştur diyebiliriz ama en azından Referans kuralları açısından da değerlendirmek lazım. Farklı alanlara dair ciddi bir kaynak zenginliği var. Dediğimiz gibi bu çalışmalarda. Ana metni ve şerhin meçhul bıraktığı kaynakların tespiti, tashihi ve tenkidi okuyucu muhatap açısından ciddi fayda sağlayan, pratik fayda sağlayan özellikler. Farklı kaynaklardaki bilgi ve görüşlerin dile getirilip kritik yapılması, eserlerde atıfta bulunulan her görüşün kabul edilmediğini göstermesi açısından önemli. Bunu zaten belirtmiştim. Eserlerde nakledilen her görüş kabul edilen, onaylanan görüşler değil. Ama kabul edilmeyen görüşlerin de çok sık olduğunu söylemek mümkün değil dönem uleması tarafından diyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için sabırla.
Evet.